Ben seni unutmak için sevmedim. Gülmen ayrılık demekmiş bilmedim. Bekledim sabah akşam yollarını. Ölmek istedim, bir türlü ölmedim.
Daha yeni yeni işte böyle insan şey oluyor, duyguları besliyor. Mesela sınıfımda şey vardı, Yahudi kızı vardı, Esther Kolonya. Mesela ilk böyle ondan, tabii platonik bir şey yani ilkokulda ne olacak? 5 Şubat günü şeyde İzmit'te Petkim Petrokimya tesislerinde gümrük servisinde göreve başladım. Sonra o İzmit'te Halk Oyuncuları diye bir dernek şey kurmuştuk. Tiyatro şeyi, etkinlikler yapıyorduk. Orada bu o zaman şey Kız Enstitüleri, yani şimdi Kız Meslek Lisesi. Kız Enstitüsü'nden o zaman o da müdür hanım bize yardımcı olun, okul müsameresi yapacağız falan diye. Orada yardımcı olurken orada bu şeyin Nazım Hikmet'in Hamdi ve Hamdi diye bir oyunu, yani bir postacı Hamdi var, bir de zengin Hamdi var. Bunun ikisinin hayatını böyle değişik değişik şeylerle gösteriyor. Enstantanelerle. Sonra bu orada bir lise son sınıfa giden, yani kız enstitüsü Nilgün diye bir hanımla, kızla yani tanıştım. Sonra önce flört mülört ettik. Sonra bayağı şey oldu. Sonra gittim ailesinden filan istedim. İşte sonra 1971 senesinin Aralık ayının 22. günü İzmit'te Leyla Atakan düğün salonunda evlendim. Bu Florence Nightingale Hastanesi'nde uzun bir süre yoğun bakımda 2,5 ay yatmışım. Onları hatırlamıyorum. Sonradan işte bu mesela bu gözlerimde şu gözüm hiç görmüyor. Bu gözümde çok az görüyor. Optik atrofi meydana gelmiş. Yürüyüş bozukluğu falan işte oldu. Yine bu kadar şeyden kurtardık kendimizi. Fakat tabii bu şey oldu. Yani insanın düzeni bozulunca bu sefer Yani ailede geçimsizlik falan oldu. 5 Şubat 1997 günü eşimle şiddetli geçimsizlik falan diye ayrıldık. Şimdi burada çıkan hanımefendiyle 10 senedir burada tanıştık. Burada birlikte bir hayatı paylaşıyoruz. Çünkü ahir ömrümde hiç olmazsa, sakatlığımda, sukatlığımda hiç olmazsa bir suyumu veriyor bence. Ama bak 26 sene bu yastığa baş koyduğum kadın bugün beni aramıyor bile mesela. Ama şurada en kötü günümde işte bir bardak suyumu bile veriyor.
Gönlümde açmadan solan bir gülsün. Her zaman gamlıyım, her zaman üzgün. Gönlümde açmadan solan bir gülsün.
Nadire isminde bir kız vardı Cerrahpaşa'da, çocuktum askere gitmeden. Babam istedik yani, babama da söyledik. Onlar biraz muhacir gelmişler. Bu kaç muhacir de Menderes'in zamanında gelmişler. Vermek istemediler yani, kızla bayağı konuştuk yani. İlk göz ağrım oydu ama bir şey yani nostalji gibi. Ondan böyle konuştuk. Çok sevdim, onu alamadık işte, vermediler. Onlar da öyle.
Ne kadar sene geçmiş hala unutmamışsın.
Ya unutmadım, onu ilk göz ağrımdı o şey.
Nasıl geçti habersiz o güzelim yıllarım. Bazen gözyaşı oldu, bazen içli bir şarkı. Her anını eksiksiz gün gibi hatırlarım.
Evlendim. Son hanım işte.
Kaç kere evlendiniz?
<laughs> Son hanım deyince fazla da 3 sefer evlendim.
Maşallah. Hepsiyle nasıl tanıştınız? Şöyle bir kısaca anlatır mısınız?
Ya hepsi bana aşık oldu. Benim gençliğim çok şahaneydi. Ondan sonra ama kızlardan da arkadaşım vardı. Fakat kızları sadece arkadaşlık için konuşurdum. Öyle bir menfaat, bir şey için konuşmazdım. Ve hiçbir kızın da günahını almak istemezdim. Ondan sonra şimdiki zamanda hemen menfaat bilmem ne, gençler çok kötü bir durumda yani şimdiki. Eski zamanımızda öyleydi. Benim arkadaşlarım da öyleydi yani.
Şimdiki gençlerle kendinizi karşılaştırdığınızda tabii şimdiki aşklar biraz yalancı geliyor size.
Ha tabii yalancı, yapmaca bir şey geliyor. Ondan sonra yani kızlar da kanıyor ondan sonra. Halbuki
Size de mi aşıksınız?
onlara da aşıktım da onlar da vefat ettiği için öyle oldu yani. Yoksa onu bırakıp onu almadım. Vefat etti. Ondan sonra ötekini aldım. Zaten birinci evlilik nikah masasından döndüm. Ondan sonra baktım yapmacık hareketleri var. Yani nikah oldu, düğün olacak, vazgeçtim. Yani o birinci eş öyle gitti. Diğer iki eş severek, birbirimize aşık olarak evlendik. Ondan sonra işte arabamı sattım, evimi sattım, kurtarayım diye bir sene fazla yaşadı işte. Tedavi, medavi, ışın tedavisi filan. O da vefat etti.
Başınız sağ olsun.
Sağ ol.
Çok teşekkür ediyorum.
Sen kalbimin mehtabısın, güneşisin. Sen ruhumun vazgeçilmez bir eşisin.
Bu şekilde başladı, büyük bir aşka dönüştü. Yani size tavsiye ederim, kavgalı şeyler büyük sevgiye dönüyor. Annem derdi, çok derdi kızım, şiddetli kavgalı şeyler büyük bir aşka dönüşür. Hakikaten de öyleymiş. Ve hastalandı efendim. Çok etkilendim, çok etkilendim. Yani bu kadar etkileneceğimi hiç ummuyordum. Çok etkilendim. Ben sensiz şimdi burada ne yapacağım? Çok boşum hastası. Gözüm dönmüş. Şurada efendim geldiler kanepede. Buz gibi kış havasında bir tek kazak tülbent. Bir de teklikleri. Hissetmiyorum, hissiyatım bitti. Affedersin, şurada zeka özürlüler var. Hissiyat yok. Benim o gece hissiyatım yok. Dediler ki Füsuncuğum donuyorsun sen, kendine gel zaten.